Bizim için bir müşteriden çok daha fazla anlam taşıyorsunuz. Bizimle tanıştıktan itibaren artık size ailemizin bir parçası olarak davranacağız. Sizi özel hissettirmek ve kafanızın rahat olması bizim için en büyük değerdir. İhtiyaç duyduğunuz oto yedek parçayı sürekli çeşitlendirerek sizlere en kısa zamanda, en uygun fiyatta ve en iyi hizmetle sunuyoruz. Sizi İstanbul Esenyurt'taki Fatih Oto Sanayi Sitesi'ne bekliyoruz. İlke Otomotiv. İlkeli Duruş, Benzersiz Hizmet.